Bir medya kuruluşu anayasanın amir hükmüne rağmen müsaade ediliyor, zapt ediliyor değerli izleyenler ve işletilmekten alıkonuluyor. Binanın dışında yapılan canlı yayında kameralarımızı engellemişlerdi. Canlı yayın kamerasına polis müdahale etmişti. Bakın izliyorsunuz. Canlı yayın yapan kameraman arkadaşımıza polis bu şekilde müdahale ediyor ve canlı yayın kabloları sökülüyor kameranın üzerinden, bağlantıları kesiliyor ve canlı yayın yapması engelleniyor. Değerli izleyenler, dünyanın her yerinde polis medyanın rahat çalışmasına olanak sağlarken, çünkü anayasalar böyle söyler, medya hürdür, sansür edilemez derken, gördüğünüz gibi Türkiye Cumhuriyeti'nde tam tersi oluyor.
Yayında mıyız şu an araç?
Medyanın yayınları kesiliyor. Bakın kameraman arkadaşımız nasıl engelleniyor polis zoruyla ve canlı yayında kullandığı kameranın rejiyle olan bağlantısı, bakın ellerinde kablolar, o rejiyle olan bağlantısı kesiliyor. Türk demokrasisinin fişi çekiliyor değerli izleyenler. Hukukun ve demokrasinin fişi çoktan çekilmişti diyenler olabilir aranızda. Ama biz size bu sefer görüntülerle bunu aktarıyoruz. Somut bir şekilde bu fişler işte böyle çekiliyor.